Evet arkadaşlar, bugün laboratuvara sağ atrium konusunu işleyeceğiz. Sağ atrium ve sağ ventrikül TUS sınavı başta olmak üzere birçok sınavda en çok sorunun geldiği kalp bölümüdür. Sizlerden talebim, isteğim hem sağ atrium hem de sağ ventriküldeki tüm anatomik oluşumları teker teker maket üzerinde gösterebilmenizdir. Evet Ece, başlayalım sağ atriumu anlatmaya. Buyurun.
Burada e, auricularis dextrum var. E, iç tarafında ise musculus pectinati adlı kaslar bulunmakta. Bu
Peki bu musculus pectinatler sadece sağ atriumda mı var?
Hayır, sol atriumda da varlar. Burada gözükmüyor makette.
Peki, peki bu musculus pectinatler ne görev yaparlar? Fonksiyonları ne?
E, sağ atriumdan gelen kanın sağ ventriküle pompalanmasındaki kasılma işlevini yerine getiriyorlar.
Yani sağ atriumdaki ve sol ventriküldeki, şey, sağ atriumdaki ve sol atriumdaki kanların sağ ventrikül ve sol ventriküle aktarılmasında, kasılmasını, kasılarak kanın ilerlemesini sağlıyorlar.
Evet.
Peki bunların amcazadeleri var ventriküllerde. Onlar kimler?
Buradaki trabecula carnea olarak adlandırıyoruz.
Karnealarda bunların amcazadeleri. Onlar da ventriküllerin kasılmasını sağlıyorlar. Peki başka hangi anatomik oluşumlar var?
Burada sulcus terminalis'i görüyoruz. İç kısmında ise crista terminalis'i görüyoruz.
Crista terminalis çok önemli.
Crista,
TUS sınavında da birkaç kez çıkmıştır. Öğrencilerimiz tarafından iyi bilinmesi gerekiyor. Birkaç önem var. Nedir bu önemi?
Crista terminalis atrium dextrum'u iki alana böler. Ön kısımda yani pürüzlü kısımda musculus pectinatiler bulunur. Arka kısmında yani düz kısmında ise vena cava superior ve vena cava inferior'un açıldığı düz alan sinus venarum cavarum bulunur.
Tamam. Peki TUS sınavında da birkaç kez çıktı. Crista terminalis üzerinde efendime söyleyeyim, kalbin ileti sisteminde hangi anatomik oluşum vardır?
E, sinoatrialis düğüm
Sinoatrial düğüm var. Peki sağ atriumda başka kalbin iletim sistemiyle ilgili bir oluşum var mı?
var. E, ko, ko, ko üçgeninde e, atrioventriküler düğüm var.
Atrium. Şöyle yaparsak, şöyle göster bakalım.
Şöyle.
Evet. Peki sağ atriumla sol atrium arasındaki duvara biz ne isim veriyoruz?
E, septum inter, interatriale.
Gösterir misin? Septum interatriale. Peki septum interatriale üzerinde embriyolojik hayatta çok önemli olan bir foramen ovale var. Foramen ovale çocuk akciğeri çalışmadığı için e, intrauterin yaşam hayatında e, çocuğun kanının direkt sağ atriumdan sol atriuma geçişini sağlar. O delik nefes aldıktan sonra çocuk doğumdan sonra yavaş yavaş kapanmaya başlar. Kapanmasıyla orada oluşan oluşumun ismi ne?
Fossa ovalis.
Fossa. Gösterebilir misin fossa ovalis'i?
Şurası.
Tamam. Peki fossa ovalis'in üzerinde bir kapakçık gibi vena cava inferior'a doğru bir oluşum var. Onun ismi ne?
Limbus fossa ovalis.
Peki.
Şurası.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Oldu mu?